Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalım Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalıma abone olabilir. Ayrıca oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim videolardan anında haberiniz olur. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelir arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. Şimdi yapacağımız modelde şu boy, en küçüğün bir boy büyük olan serum halkasını kullanacağım arkadaşlar. Bunlar en küçük boy serum halkanın bir boy büyük serum halkası. Şöyle göstereyim. En küçüğün bir boy büyüğü olan bu serum halkayı kullanacağız. Ben bu modeli çıkarınca renklerde biraz kararsız kalmıştım. Facebook sayfamdan, Facebook sayfam Oya ve Dantel Dünyası. Oraya da beklerim sizleri. Orada paylaşmıştım renkler konusunda. Şu renkleri kullanmıştım, paylaşmıştım. İçine biraz daha böyle krem tonu, beyaz tonu katmam isteyen arkadaşlar oldu. Şimdi onları dinleyeceğim. Biraz böyle bej gibi olan tonu katacağım. Biraz daha açık bir ton içine katacağım. Bu renklerle devam etmemi isteyen de yarı yarıya yani. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aslında kamerada çok belli olmuyor ama çok güzel oldu bence. Ama ben tabii gelen mesajları da dinleyerek hem de açık renk size daha kolay anlatırım diye motifi bununla yapacağım. Harika bir model oldu bence. Yapmanızı tavsiye ederim. Kahve tonuna da böyle bu şekilde biraz daha pastel tonları da güzel olur. Şu şekilde. Şimdi öncelikle motifimizi yaparak işimize başlayalım. Evet, ipimi tığıma sabitledim. Serum halkamı aldım. İçine girdim. Sabitledim. 4 adet zincir çekiyorum. Başına 2 alıyorum. Yuva içerisine giriyorum. O 4 adet zincir birinci trabzan oluyor. 2, 2 çektim. İkinci trabzan. Başına 2 aldım, girdim. 2, 2, 2 çektim. Üçüncü trabzan. Başına 2 aldım, girdim. İkişer, ikişer çektim. Dördüncü trabzan. Tekrar 4 zincir çektim. 5. trabzan olarak yuva içerisinde kapattım. 4 zincir çektim. Başına 2 aldım. Yuvaya girdim. 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim. İkinci trabzan. Başına 2 aldım, girdim. 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim. Üçüncü.
Dördüncü, 4 adet zincir çekiyorum. Yuva içerisine girip kapatıyorum. 5. trabzan olarak. 4 zincir, başına 2 alıp yuvaya giriyorum. İkişer ikişer çekiyorum. Başına 2 aldım, girdim. 2 2 2 çektim. Üçüncü. Başına 2 aldım, girdim. 2 2 2 çektim. Dördüncü. 4 zincir çektim. Yuva içerisinde 5. trabzan olarak kapattım. Bu işlemi 5 tane yaprak olana kadar yapıyorum arkadaşlar. 2 İşlem aynı, tekrar etmeyeceğim. Yaprakların işlemi aynı. 4 5. Son yaprağımı yapıyorum. 4 zincir, başına 2 alıp giriyorum. İkişer ikişer çektim. Üçüncü, dördüncü trabzan. 4 zincir yuva içerisinde kapattım. 5. trabzan olarak. Bir de zincir çektim, ipimi kesiyorum. Oldukça kolay aşamaları olan bir motif elde ettik gördüğünüz gibi. Şimdi motifi nasıl ekledik? İpimi tığ battığına sabitliyorum. İlk başlarken ipimizi tığ battısına sabitledik. Başına 2 aldım. Hemen bir tığ battı bırakıp ikinciye girdim. Geriye önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çekerek böyle bir yuva oluşturdum dibinden. 1, 2, 3 zincir. Başına bir alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Başına 2 aldım, girdim. 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim. Başına 2 aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Başına 3 kez aldım, yuva içerisine girdim. 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim. Yine başına 3 kez aldım, son kez. Şimdi önce 1, sonra ikişer ikişer alıp yukarı çıktım. Bir yaprak elde ettik arkadaşlar burada. Şimdi 5 adet zincir çekiyorum. Son trabzan arasına girip kapattıktan sonra burayı da sıkı iğne yaparak aşağı iniyorum. 7 veya 8 tane sık iğne yapıyoruz. Dibindeki yuvama girip sabitliyoruz. Şimdi burada dibindeki tığ battıya giriyorum. Sık iğne ile 8 adet zincir çekiyorum.
Acaba 10'du sanırım. Evet, çok özür dilerim, 10'du. 10 zincir çektim. Motifimi aldım. Bakın. Şu bitiş, başlangıç ve bitiş noktası olan kısımdan ilk girişimi yaptım. İpimi buraya sabitledim. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Arkadan bu 4 zincir şu ikinci yaprağın arasından girip ilmek alıp bu tarafa çıkardım. Arkada kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir tekrar. Yine bu yaprağın arkasından ortaya girdim. İlmek alıp arkada kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir. Arkadan yine ortadan ilmek alıp iki yaprak arkasında kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir. Arkadan geç, ortadan al ilmeğini arka kısımda kapat. Kapatama. Tekrar yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir, son yer. Yine arkadan geçtim. İlk başladığımın üzerinde kapatmış oldum. 10 adet zincirimi çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Aşağıdan 1, 2, 3, 4 atlayıp 5'e girip 5. tığ battığımda kapattım. Başına 2 aldım. Bir tığ battı bırakıp ikinciye girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım. Dibinde bir yuva oluşturduk. Yine yaprak yapıyorum. 3 zincir, başına bir alıp giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Başına 2 aldım, girdim. 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim. Başına 2 aldım. Girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Başına 3 kez aldım, girdim. 2 çektim, 2 çektim. 2, 2 çektim. Başına 3 kez aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. 5 zincir çekip son trabzan arası girip kapattım. Buraya da dediğim gibi 7 veya 8 tane sık iğne yaparak aşağı iniyorum. 4, 5, 6, 7. Dibindeki yuvama girip 8.'yi sabitledim. En dipteki yuvama tığ battıma sık iğne ile giriş yaptıktan sonra 10 tane zincir çekip yine motif ekliyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Yine burada motif ekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi inşallah da anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Modelimizin tamamlanmışı bu şekilde.
Aslında bana kalırsa ben krem eklemezdim arkadaşlar ama sizlerin fikirlerine önem verdiğim için kremle de ekleyip göstermek istedim. İnşallah da anlatabildim. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere sevgiyle. Hoşça ve dostça kalın canlar.